Bağlarım. İkiz tepesini darmadağın eylerim diye ağlamış tabi gavur.
Tabii canım, onu da mal bulmuş.
Tabi. Orada altında halatlar varmış oralarda.
Daha var mı? Ha.
Evvel demir piyasada yokken altında öküzlere,
Biri de o Nazife teyzeni nasıl vermişler yiraca?
işte o da Süslü dedemin avradının bacısı ya.
He.
O da aynı bacı. İşte onlar 5 bacı mıymış, 3 bacı mıymış onlar?
Ma.
Onlar gelmişler, onları gene Veloğlu vermiş ya.
Yani
Nereden, hangi şehirden Hekimhan'a kadar sürülmüşler, Yazıhan'a kadar?
Bunlar vallahi yerisini bilemeyeyim ama ebelerimin bir kısmı Mişevge'de gene bu Malatya Mişevge var ya, bu Enzek Yassı'nda Mişevge'de sürmüşler, oraya getirmişler.
ebesi derdi bunlar, ebesi derdi bu lafları.
Hatta keşiş saklanmış, onların hocası.
Hı.
15 gün sonra keşiş bahçeye doğru gelirken bir çoban rast gelmiş. Epreme köyünde. O çoban tüfeği çekmiş, ortasına vermiş. Demiş
Kameraya konuş.
demiş parayı koy, parayı koy. Keşiş parayı çıkartmış, taşın başına koymuş. Keşişi gene de vurmuş. Keşişi vurunca bir yeşil kırmızı diye doğdu diye. Allah tarafında bir yeşil kırmızı doğdu diye. Şu yağmur yağıyor da yeşil kırmızı doğmuyor mu?
Ha, gökkuşağı.
Bir gökkuşağı ha.
Hı.
Gökkuşağı geldi adamın tepesine indi diye. Tepesine indi diye. O zaman çoban korkmuş, çoban da ölmüş. 31 ay sonra yani ulaşmamış, çoban da ölmüş.
Parayı almış ama.
Parayı almış. Kız kızım demiş, ebemin şeyi rüyamda gördüm demiş ebem. Kız kızım demiş, parayı da koydum ama demiş. İt oğlu gene de beni vurdu demiş. Gene de beni vurdu demiş.
Dedesinin ebesinin lafı olsa bu al.
Ne? Parayı da çıkarttım taşın başına koydum ama dedim.
Bitti mi?
Gene de keşişi vurmuş.
Bitti. Gene de keşke.
Keşişi yani acımış, saklamışlar.
İrenklik de bunun dayısı.
Saklamışlar ki yani öldürmeyeler, biliyor musun?
Anasının işte bir amcaları büyükler ya.
Milletin hepsi gitmiş. Keşiş şimdi zamanın hocası ya, hocayı saklayayım sanki.
Akraba.
Hocayı saklayayım ben. Hoca giderken bir hafta sonra gide de bir tarafa kaça gide işte.
Hı. Hrant Dink annenin akrabası mı oluyor?
Hı?
Hrant Dink annenin akrabası mı?
Ha, ebelerimin akrabası geliyor ya.
Ha.
Tabii.
Ağladı ağladı. 2-3 gün ağladı. Bir ay hemen yakında ağladı.
Ebelerimin arkası.
Dayılarımı niye vurdular diye.
Hatta o avradı bile herhalde, avradı da kızım ya o şeyi.
Rakel Dink.
O da Ermeni kızı. Aynı burada gibi.
Hiç boşta vurdular adam ha. Yani candır bu, ne yazık değil mi?
İnsan kıymıyor bakayım. O yiğide insan kıyar mı öyle değil mi?
Nasıl kıysan kıy, can can. Bir karınca incitmeyeyim de deyin, geçem deyin.
Yani o yiğide insan kıyar mı ya? Yerde yatıyor da insan fotoğrafı bir adam eder ya.
Ayakkabısının ucu da yırtıldı. Ben diyeyim, oy soyka diyeyim, yoksulluk diyeyim.
Ha.
Ölene mezara gideyim diyeyim.
Ermeniler.
Ayakkabısının ucu da yırtıldı. Ta helen de görsedi.
He Ermeniler.
Akşam da baktık.
Gazeteci ya, o gazeteci kendi.
Akşam da baktık.
Buradaki o Ağaca Dağlı gazeteci vardı onun gibi işte.
Heh.
O da gazeteci.
Ya işte o da onun ekmek yoluydu.
Gidiyor bu başka yerlerde gidiyor gazetecilik şeyler çekiyor.
Ne de? Herkes bugün ekmek yerine için çalışıyor.
Gazetecileri.